Büyük Park, kafeler, Saray Caddesi, Köprübaşı, Uzun Çarşı. Hatay evinde. Türkiye'de koronavirüsü vakaları artmaması için Sağlık Bakanlığı'ndan yeni tip koronavirüsü Covid on dokuz hastalığına karşı on dört gün kuralı için evde dikkat edilmesi gerekenlere ilişkin bilgilendirmede bulundu. Hataylılar da yasaklarla beraber korona vakalarının salgına dönüşmemesi için evden çıkmıyor.
Vallahi dışarı çıkmamaya yani özen gösteriyoruz. Elimizi devamlı dezenfekte ediyoruz. Böyle toplum taşıma araçlarına binmiyoruz.
Çalışıyorum diye dışarıdayım ki biz de yavaş yavaş tedbirleri alıyoruz. Biz de büyük ihtimalle, yani ben kendi adıma söylüyorum, dışarıda olmayacağım yarından itibaren. Bugün işte hani son hazırlıkları yapıyorum. Son ihtiyaçlarımı karşılıyorum. Ondan sonra bir daha dışarı çıkmayacağım.
Haftanın ikinci gününde Antakya'da cadde ve sokaklar boştu. Hataylılar uyarılara uydu, evden çıkmadı. Çıkanlar da zorunda oldukları için çıktı.
İşimiz var ki çıkıyoruz. Yoksa hiç çıkmıyoruz ki dışarı.
Mecbur elektrik parasını yatırmaya geldim. Su varsam ne yap, evde otur otur olmaz. Ben sakin yerlerde geç, geziyor.
Yani masanın altında dezenfektan var, kolonya var, sıvı sabun var. Gerekirse mesela bazı şey işler yaptığımız zaman ameliyat eldiveni kullanıyoruz.
Önce okullar tatil edildi, ardından bir dizi tedbirler hayata geçirildi. Son olarak da İçişleri Bakanlığı tarafından seksen bir ile genelge gönderildi. Genelge kapsamında tiyatro, sinema, gösteri merkezi, konser salonu, düğün salonu, çalgılı müzikli lokanta, kafe, gazino, birahane, taverna, kahvehane, kıraathane, kafeterya, kır bahçesi, nargile salonu, nargile kafe, internet kafe, her türlü oyun salonları, her türlü kapalı çocuk oyun alanları, çay bahçesi, dernek lokalleri, lunapark, yüzme havuzu, hamam, sauna, kaplıca, masaj salonu, spa ve spor merkezlerinin faaliyet geçici bir süreliğine durdurulma kararı alındı. Hataylılar da tedbiri elden bırakmadı ve olması gerektiği gibi evden çıkmadı.